Herkese selam, ben NUMAN. Bugün Roblox'ta kendi krallığımızı kurmaca oynayacağız. Gördüğünüz gibi şu an dört bir tarafımızda yeni krallıklar başladı. Bizim krallığımız da burada sanırsam aynen. Oyundaki amacımız bayağı bir basit aslında. Gördüğünüz gibi yerde ufak ufak ağaçlar var. Bunları baltalarımızla kesiyoruz ve bunları satarak kendimize yeni bölgeler açıyoruz. Hemen şu yeni bölgeler açtığım zaman ormanda geliyor biliyor. Farklı farklı şeyler de gelebiliyor. Mesela birazcık ilerleyelim hemen şöyle. Ve sanırsam tıklamamıza gerek yok. Tamam, direkt topluyor abi tüm odunları geçtiğimiz zaman. Böyle böyle ilerleyeceğiz. Bize saldırılar gelecek. Gördüğünüz gibi şurada düşman evleri var. Bunlar arada bir bize saldırmaya başlayacaklar. Biz kendimizi korumaya çalışacağız. Farklı farklı upgrade'lerimiz de varmış abi. Bu ne? Bu ne böyle? Garip. Build yapabiliyoruz. Aa, işçi falan yapabileceğiz galiba kendimize. Ve kendimize asker de yapabiliyoruz. Sonra kule dikip abi bayağı bir şey var. Tamam, güzel. Hemen şu o zaman para kasmaya başlayalım. Bir tane kodumuz vardı. Bu kodu yazdığımız zaman 1000 altın verdi. Güzel abi. Bunu alabildiğim kadar yer alacağım ben. Ya da gidip işçi mi alsak ya? Bir tane işçi alalım abi. Ne olacak bilmiyorum ama şöyle bir işçi koyduğumuz zaman gördüğünüz gibi bu buradan kesiyor. Bayağı da hızlı kesiyormuş. Güzel. Bayağı bize yardım edecek yani bunlar bize. Hemen şu alabildiğim kadar yer alalım. Yer genişletmek ne işe yarıyor acaba? Onu da tam bilmiyorum açıkçası ama bir tane daha mı worker alalım? Niye alıyoruz ki? Neyse alalım hadi ya. Oyun kendisi önerdi ama bilmem ben de. Acaba yani bir savaşçı... Aha! Geliyorlar. Aa, Selahattin'e geldiler. Bak, Selahattin'e saldırmaya geldiler. Selahattin! Köyünü koru Selahattin ya. Allah Allah. Daha kendi köyünü korumaya bilmiyor. <laughs> Tamam abi, biz de onların aynı şeklinde yapmayacağız. Tamam değil mi? Bizim köyümüzü koruyan yok ama ya. Ben varım ya, sorun yok. Bak benim de kılıç var abi. Sorun yok. <laughs> Hemen şöyle birazcık daha genişleyelim abi. Bu arada ben birazcık hızlı kasılmak istiyorum. O yüzden iki kat parayı almak istiyorum direkt. Maalesef video çekebilecek çok bir vaktim yok. O yüzden ne kadar hızlı olsak o kadar iyi. Aa, dağ çıktı. Bu ne arkadaş ya? Dimdik. Şimdi biz acaba direkt en sona gitsek ne olur? Ben şöyle birazcık köşeden köşeden gitmeye çalışacağım bakalım. 1000 tane şey toplamamızı istiyor ama 1000 tane toplayınca ne olacak ki? Aa, burada daha büyük ağaçlar var. Acaba bunların farkı var mıdır? Sanırsam yokmuş. Hepsi aynı para veriyor abi. Aa, saldırı geliyor. Gel bakayım gel. Sana hayırdır? Saldırmaya utanmıyor musun? He? <laughs> Tamamdır abi. Saldıranları yendik. Sanırsam bize altın verdiler. Tamamdır abi, güzel. Çok iyi. Hemen şöyle bir biz en iyisi gidip abi eşyalarımızı satalım da ben pesi aldım değil mi? Ben pesi almış mıyım? Daha az önce aldığım şeyi unuttum. Galiba almışım abi. Sattığım zaman bilmiyorum, anlamadım. Şu an bir gariplik var. Mesela 47 tane satsam tamam, 47 tane geliyor abi ya, sorun yok. Sadece sanırsam yukarıda yazmıyor. 66 tane sattığım zaman 66 tane geliyor. Normalde yarı fiyatına gelmesi lazım. Şimdi 3.5K paramız oldu bile. Ve bu parayla birazcık kule koymamızı istiyor. Koyalım, bir tanecik yeter abi. Sanırsam bunlar ok atacak bizim için. Ya çok da gerek yok. Zaten ben kendi köyümü koruyabiliyorum. Ben direkt bir sona gitmek istiyorum da sona gidebilir miyiz ya? Çok pahalıymış. Neyse bir deneyelim bakalım. Belki sona gittiğimiz zaman direkt başka bir çağa atlayabiliriz. Ya 6000 para da atlayabiliyormuşuz aslında. İlginç. Aa, saldırı geliyor. Gel bakayım gel. Ben buna yetişemiyorum ama. <laughs> Biraz bekler misin? Köyüme saldırıyor. Gel şuraya. Ya köylümü bırak. Köylümü bırak.
Heh tamam. Abi biz bunları upgrade mi yapabiliyoruz? Aa, upgrade basabiliyormuşuz ama ne verecek hiçbir fikrim yok. Sadece görünüş mü değişiyor? Sanmıyorum ama. Şimdilik basmayacağım abi. Ben gidebildiğim kadar sona gitmeye çalışacağım. Şöyle şuradaki ucuz yerleri alalım ama ilk önce zaten bunlar 40 paracıkmış. Tamam güzel. Şu an bayağı hızlandık. Daha ilk çağdayız. Oyunda zibilyon tane çağ var gördüğünüz gibi. Oh, Atlantis'e kadar gidiyoruz arkadaş ya. Upgrade'den de odunların verdiği parayı mı değiştiriyoruz? 0.5 daha artıyormuş abi. Mükemmel. Mükemmel gerçekten. <laughs> Bu kadar artmasın arkadaşlar ya. Çok çok artıyor. Yapmayın böyle şeyler. Bayağı bir yaklaştık aslında. Bir 5-10k paraya ihtiyacımız var. Sona gidince ne oldu hiçbir fikrim yok. O yüzden bir gitmeye çalışacağım. Hatta şöyle 100 Robux'a bir 10.000 para alıp gidelim abi hızlıca. Yine saldırı var ya. Ama yeter. Oradan da gidemiyorum şimdi. Oradan gidersem bir şeyler almam gerekecek de. Abi gidiyor adam ya. Benim okçum var aslında. O korur ya bizi. Sıkıyor baya baya. Abi bu ne yapıyor ki şimdi? Bizim köylere mi saldırıyor? Ya bırak köylümü. Heh tamam. <laughs> Gidebiliriz abi, sorun yok. Arkadaş ya musallat oldular bana. Bu arada ben kendimi de geliştirebiliyorum sanırsam. Aynen buradan kılıcımızı geliştirebiliyormuşuz. Şu anlık gerek yok. Zaten çok fazla saldırılar zorlamıyor bizi. Hemen şöyle alabildiğim kadar alalım ve bir sonraki bölge geçebiliyor muyuz yoksa geçebildik mi? Aa, şimdi alabiliyoruz, tamam. Bir sonraki bölge geçmek için sanırsam paraya ihtiyacımız yok abi. En sona gelip paraya ihtiyacımız vardı daha doğrusu. Ve şu an çöl bölgesine geçtik. Aa, ne kadar güzel oldu. Artık daha da mı fazla para gelecek? Hiçbir fikrim yok abi. Biz hemen bir devam edelim. Sanırsam odunlar daha fazla geliyor şu an. Ve az önceki paramız silinmedi. Çok güzel. Aynı parayla devam ediyoruz. Hop, şöyle alabildiğim kadar alalım. Al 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 al. İlk önce birazcık geri alacağım çünkü oduna ihtiyacımız var. Bir yerden sonra da tekrardan dümdüz ilerlemeye başlarım. Şimdi işçi alabiliriz bence abi bu ara. Satma noktası falan varmış. Alabildiğim kadar işçi alayım ben ya. Boş ver satma noktasını. Abi bir tane aldık. Bir tane daha aldık. Tamam şimdilik yeterli abi. Zaten daha paramız kalmadı. Şimdi birazcık para kasmamız lazım. İşçiler bayağı iyi ya. Ben işçilerden bayağı bir almam lazım anlaşılan. Hemen şöyle paramızı yapalım ve 3000 paramız oldu. Güzel. Hemen bir işçi daha koyalım şuraya. Aa dur, ağaç varmış koyamadık. Şuraya koyalım. Tamam sorun yok. Şimdilik asker vesaire koymayacağım abi. Gerek yok. Zaten ben varım burada. Ben hemen şöyle birazcık ağaç toplayayım. Buradan da yer yok ya. Yer açmam lazım arkadaş. Yer yetmiyor ki. Şu an her yeri temizliyoruz direkt. Tamam güzel abi güzel. Şu an bayağı hızlı gidiyoruz. Ve bir saldırı daha geliyor. Acaba bu sefer farklı birileri mi saldıracak? Yo, yine benzer birileri ama canları bayağı arttı ya. Az önce ben 4-5 vuruşta indiriyordum bunları da. Askerimi sal. Bak ne yapıyorsun askeri? Canı da gidiyor mu belli değil ama korkuyorum bir yandan. Ben birazcık kılıcımı geliştirmek istiyorum. 500 para zaten. Bir dahakine geliştirmeye gerek yok şimdilik. Böyle kalsın abi, yeter bu bana. Şimdilik yer almamız daha önemli bence. Tamam ya, şu an bayağı yerimiz var. Bundan sonra da birazcık işçi aldık mı tamamdır. Güzel abi, şu an çok iyiyiz. Bak bak tipe bak, yine geldi. Artık baltayla vururum abi ya. Ben bunu ağaç kesiyorum az önce. <laughs> Az önce ağaç kestiğim şeyle adama vuruyorum. Neyse. Şimdi şöyle bir sorunumuz var. Bizim işçilerimiz sürekli bu tarafa gidiyor. Bu taraftakileri hiç almıyorlar. Acaba şöyle bir şey yapsak nasıl olur abi? Buraya bir tane satma noktası koyacağım. Şurası çok güzel gibi abi. Bakın buraya gelecekler mi? Umarım gelirler.
Boşa gittiyse üzüleceğim çünkü. <laughs> Ve sanırsam geliyor abi. Güzel, artık buradakileri de toplayacaklar o zaman. Tamamdır. Güzel ya, bayağı iyi oldu şu an. Ben bir sağ taraftan yavaş yavaş gitsem mi ya? Para çok yeteceğini sanmıyorum ama. Yok ya, yetmez abi, yetmez daha. Bayağı bir para biriktirmemiz lazım. Bize en iyisi buradaki yerleri alalım. Ve buraya birkaç tane daha işçi koyacağım hemen şöyle. İşçilerin fiyatı da sürekli artıyor ya. Bayağı arttı abi. Bu ne? Tamam, şuraya da bir işçi koyduk mu çok güzel olacak. Hatta bir sıra daha ilerleyelim biz en iyisi. Paralar gidiyor, şuna bak. Nasıl da gidiyor? Eksi 26, eksi 26. Aa, yine saldırıyor. Aa, ikili saldırıyorlar. Dur. Dur. Geçme. Bekle kardeşim, geçme. <laughs> Dur kardeşim. Aa, canları kalmadı bunların. Ne oldu? Bunun canı yok bak. İyi misin? İyi mi bu ya? Anlamadım. Sanırsam burada bekleyecek. Aa tamam. Canı çok da gelince bir şey olmuyormuş ya. Sadece bekliyormuş birazcık. Tabii ölmüyorsa. Ölüyorsa sıkıntı abi. Hemen şuraya bir tane daha işçi koydum. Tamamdır. Şu an birazcık daha para kasmaya oynayacağım abi. Bizimkiler ne yaptı bu arada ya? Baksana ben bayağı ilerlemişim ha. Tabii bayağı da bir Game Pass falan aldığımız için birazcık hızlı ilerledik. Ne yapıyorsun deli? Ağaç kesen mi? Ah be, seninkileri kesemiyormuşum. <laughs> Başka güzel Game Pass falan var mı ya? Eğer varsa bir bakmak istiyorum. Ve çok da yok gibi. Gibi. Ya yine ama geliyorlar. Yeter. Bak bir de iki taraflı geldiler ya. Arkadaş taktik yapıyor bunlar. Ya bir git. <laughs> Heh, birini hallettim. Aa, bizim askeri aldılar abi. Daha doğrusu işçimizi. Bayılıyor diyebiliriz aslında ya. Evlerine gidiyorlar, bekliyorlar sadece. Çok da bir şey oldu yok. O yüzden asker almaya hiç gerek yok abi bence. Birazcık upgrade basmak istiyorum. Odunların fiyatını ya arttırsam da hiçbir şey değişmiyor ki arkadaş. Şu an 58 milyon para veriyorsun ve 1,5 oluyor yani. <laughs> Ne gerek var ya? 8K paramız olmuş. Ben bir sağdan sağdan gideyim bakalım. Nereye kadar gidebilirim pek bir fikrim yok. Bayağı pahalılar çünkü gördüğünüz gibi. Büyük ihtimal bir 5-6 yer ilerlerim ya. Aynen, büyük ihtimal öyle olacak. Hatta daha da az olacak. Aa, çok hızlı arttı fiyatı. Kaç yer kaldı? 3-6 kaldı abi. Tamamdır. Çok bir şey yok ya, hallederiz. Bakalım 7000 tane ağaç satınca kaç para gelecek? Sanırsam bir 7400 geldi ya. O kadar upgrade bastık da neyse. Saldırıyorlar ya bak yine. Yeter. <laughs> Ne olur yeter. <coughs> Ay, ne oluyor bana? <laughs> İyiyim iyiyim, sorun yok. Devam abi, köyümü koruyacağım ben. <laughs> Sanırsam 18.000 para bize bayağı bir yeter şu an. Sona kadar gideriz ama Viking bölgesine geçemeyiz büyük ihtimalle. 25.000 para istiyor çünkü. Şöyle bir dağ var da bu nasıl bir dağ ya? 5.000 mi? Vay arkadaş, 9.000 oldu. 3 yer kaldı, tamam. Çok az kaldı. Sorun yok, halledeceğiz. Ya ben işleri pek upgrade etmiyorum ama bak bak deliye bak bak, dur askerlerime saldırıyor, gel buraya gel. <laughs> Ya köyüne saldırı yapıyorlar, gelmiş bana burada ne yapıyor ya? <laughs> Of yeter ya. Gel gel, bende daha büyük yok, aynı boyuttaymışız. Ya ama baltalarımız aynı boyutta, o zaman çok da bir şey olmuyor. <laughs> Ya ağaçlarımı rahat bırakır mısın? Arkadaş ya bir git. Hayır diyor ya bir de. <laughs> Kes kes bari yardımın dokunsun ya. Bak yine saldırıyorlar. Ya bari iki taraflı saldırmayın da beni uğraştırmayın ya. Gel buraya gel. Aa deli, saldırabiliyor musun sen buna? Korusana beni bak. Çok merak ettim şu an. Deli saldır. Mert de geldi, saldırın ha. Oo tamam, benim artık korumalarım var abi, sorun yok. <laughs> Yeni korumalarımız hayırlı olsun. Abi son upgrade'ler çok arttı ya. 9000 9000 istiyor. Şu an birazcık sıkıntıdayız. Şöyle satsak 12.000 oldu yani. Bir tane daha yer atlayacağız anca bununla. Sanırım bir yer kalacak ya bu parayla birlikte. Aynen. Bir de bundan sonra bizim şey toplamamız lazım da 17.000 neymiş Bayağı pahalı cidden. Birazcık şu an fiyatlar arttı abi. <laughs> Sorun yok ya, sorun yok, halledeceğiz halledeceğiz. Bak yine saldırıyorlar, yeter. Yeter, koruyun beni, yeter. <laughs> Vallahi asker koymakla uğraşamam ben, en baştan söyleyeyim abi. Hiç ne asker mi koyacağım ama başlarlar. <laughs> Ya upgrade atsam mı bunları diyeceğim de 3500'e upgrade ediliyor artık ya. İlk yerde 1000'di, şu an bayağı bir arttı. Gerek yok abi, boş ver, böyle devam. Şu an sanırsam ortalama olarak yeterli paraya bayağı bir sahibiz. Bu arada ben yeni bir şey fark ettim. Bende iki kat para olduğu için abi ben buradan bir şey aldığım zaman bana iki kat olarak geliyor yani galiba. Tam denemedim ama az önce 20.000 para aldım ama 40.000 geldi. Valla işime gelir, hiç de sorgulamam. Teşekkür ederim. <laughs> Hemen Viking bölgesine geçelim. Aa, karlı oldu her yere. Aa ne güzel. Bakalım buradaki askerlerimiz vesaire nasılmış tipleri. Ve 25.000 paramız var cebimizde. Güzel abi de burada da bayağı pahalıymış. 80 para ne hemen ya. Sakin arkadaş. Cüzdanım yok ya şu an. <laughs> Şöyle birazcık yer açalım abi biz en iyisi kendimize de. Buradan kaçar kaçar ağaç geliyor. 60'ar 60'ar falan. Yani bir ortalama iki kat iki kat artıyor ağaç miktarı ama fiyatlar öyle değil. Niye? <laughs> Fiyatlar bir 5 kat falan artıyor galiba. Hemen şöyle build moduna geçtik ve ilk işçinin fiyatı 2.5 binmiş. Şuraya bir tane koyalım o zaman. İkincisi 4000'miş. Şuraya koyalım. Birazcık daha yer açıp üçüncüyü de şuraya koymak istiyorum. Tamamdır. Şurası iyi gibi. Bir de şu orta taraflara bir tane satma noktası koyduk mu mis gibi abi. Şu an bayağı hızlı bir şekilde para kasarız. Tamamdır. Para kasma 6000 mi? Maşallah. Tamamdır. Şu an güzeliz abi. Şimdi bir asker koymak istiyorum. Askerlerin tipine bakmak için. Kule koyma zaten gerek yok. Sadece ok sıkıyor ve saldırı var. Acaba bu sefer farklı bir saldırı mı gelecek? Yok. Yine aynı adamlar geliyor. Sadece güçleri farklı büyük ihtimalle. Aynen, bayağı az canı gidiyor ve askerlerim, daha doğrusu köylülerim, işçilerim hepsini yok ettiler. İki vuruyor ya. Manyağa bak. Adam bırakmadı bende. Cık, arkadaş ya. <laughs> Bu neymiş? Bir şuraya asker koymanın zamanı geldi bence artık. Şöyle şuraya koysak. Aa, Viking var be. Ve 15.000'e de upgrade edebiliyoruz. Sanırsam ufak bir zırhı geliyor. İşçileri upgrade etmek de karmış. Bir de ona bakmak istiyorum ben. O da 11.000'miş. Tamam, bunu birazdan deneriz. Şimdi neyi upgrade etmedik biz, denemedik. Birazcık kılıcımızı falan geliştirelim abi. Artık bu ne be böyle? Garip bir kılıcımız oldu. Bayağı iyi vuruyor ama. Ya abi daha az önce saldırdınız. Yeter. Ana. Askerim vur. Nasıl vuruyor? Yani çok da vurmuyormuş bizim asker ya. Normal vuruyor işte. Bak bizim koca yürekli Selahattin ve Berkay'ımız var. Yeter. <laughs> Şimdi ben bir upgrade basamıyorum. He, ben ne yapacaktım? Yaptığım şeyi unuttum ya. Abi <laughs> az önce kılıçla ağaç kesmeye çalıştım ya. Aslında bu daha keskin. Yani daha kolay olması lazım da neyse. Sorgulamayacağım. Şimdi abi şuradaki işçimizi bir upgrade basalım. Tipi nasıl değişti bunun? Aa, ormorlu falan <laughs> armorlu falan oldu da artık daha fazla canavar sanırsam. Mesela 1.2K verdi bu. Yani toplayabildiği maksimum kapasite 1.2K'ymış. Diğerleri yarısıymış. Aa, aslında upgrade iyiymiş de ne gerek var ya. Onun yerine yeni bir tane işçi koyarım. Yani bir yere kadar işçi koyarım ama bunun fiyatı upgrade'i geçtiği zaman Ben burada ne diyorum? Bunlar ne yapıyor? Adamlar dağ kesmeye çalışıyor ya. Gel birlikte kesek. <laughs> O zaman bugün videomuz bu kadar olsun. Oyunda daha yapabileceğimiz bayağı bir bölge var gördüğün gibi. Japonlar olabiliyoruz. Atlantis nasıl olacak ya bilmiyorum ama <laughs> farklı farklı şeyler var. Eğer bu oyun veya bu tarz oyunun devamını istiyorsanız yorum yaparak veya beğeni butonuna tıklayarak bunu bana gösterebilirsiniz. Başkadan anda haber olmak için de abone olup bildirimleri açabilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Ya dayı yeter ya, yeter yeter.